Ne zaman kötü bir haber okusam yorumlarda hep idam gelmeli diyenleri görüyorum. Genelde insanlar bu tepkiyi verilen haber onları sinirlendirdikleri için veriyorlar. Ancak bu konuda ciddi olan ve idamın gelmesini savunan insanlar da var. İdam karşıtı en makul argüman hata yapılabileceğidir. Yani yanlışlıkla bir insanı idam edebilirsiniz. Bu mümkündür. Benim burada dikkatimi çeken en büyük konu ise insanlar bunun başına gelmeyeceğini düşünmesidir ve bu yüzden idamı desteklemelidir. Fakat bu insanlar o idam edilen kişinin yerinde olsaydı kesinlikle idamı desteklemezlerdi. Aslında idamı desteklemek demek bana dokunmayan yılan bin yaşasın demek ile benzerdir. Çünkü bin yıl yaşayan o yılanın elbet bir gün gelip onu da sokacağından bihaber, başkasının acısına ve başına gelen adaletsizliklere kayıtsız, en olumsuz kişilik özelliklerinden birine sahip insan ifadesidir. Yanlışlıkla idam kısmına gelirsek, örneğin bir tecavüz var ve D N A'sına bakıldı ve o olduğu anlaşıldı diyelim. Peki D N A'sını karıştırma ya da başkası tarafından kasten değiştirme ihtimali yok mudur? Elbette vardır. Şimdi çok uçuk teoriler ile konuşuyorsun diyeceksiniz. Hayır arkadaşlar, bu dediklerim öngörüdür. Yani bir şeyin olabilitesi varsa mutlaka olur. Murphy kanunlarının temeli şu söze dayanır. Eğer bir işi halletmek için birden fazla olasılık varsa ve bu olasılıklardan biri istenmeyen sonuçlar veya felaketler doğuracaksa kesinlikle bu olasılık gerçekleşecektir. Dediğim gibi insanlar bu durumun başına gelmeyeceğini düşünerek bunu umursamazlar. Ancak başına gelince bunu anlarlar ama iş işten geçmiş olur çünkü idamın geri dönüşü yoktur.
Yani şimdi gitmemi mi istiyorsun?
Evet, lütfen.
Ama benim görevim seni ölüm yolculuğuna hazırlamak.
Beni yalnız bırakırsan bil ki en iyi şekilde hazırlamış olacaksın ölüme. Bak ne yaparsan yap, bu beni sakinleştirmeyecektir peder. Çünkü korkuyorum. Anlıyor musun beni? Hem de çok korkuyorum. Başımın kesilmesinden, ölmekten korkuyorum. Senin zırvaların ne yazık ki benim korkularımı gideremiyor. Hadi şimdi gidin artık.
Peki oğlum.
Neden ona kötü davrandın bayım? O bir din adamı.
Bunun nedenini anlamak için benim gibi giyotine mahkum olman gerekir asker.
Ayrıca idam ve işkence gibi uygulamalar caydırıcı da değildir ve tam tersi daha çok zararlara yol açabilir. Örneğin idam olduğunu düşünelim ve bir kişi birine karşı idam edileceğini bildiği bir suç işledi. O durumda idam edilmemek için daha fazla cinayet işleme ihtimali de var zanlının. Bunu Efe Aydal'ın bir podcast'inde dinlemiştim. Açıklamaya linkini bırakırım. Diğer bir yandan idam ve işkence gibi cezaları olan ülkelerde hiç de caydırıcılık yok. Nüfusa göre suç oranlarına baktığımızda en başta idam ve işkence gibi cezaları olan ülkeler çıkıyor. Demek ki caydırıcı değil bu cezalar. Uluslararası Af Örgütü'nün de dediği gibi araştırma, infazların müebbet hapis cezasından daha caydırıcı bir etkiye sahip olduğuna dair bilimsel bir kanıt sağlayamadı.
Böyle bir kanıtın ortaya çıkması olası değildir. Gerçek ve doğru caydırıcılığın anahtarı tespit, tutuklama ve mahkumiyet olasılığını arttırmaktır. Ölüm cezası ağır bir cezadır ancak suça karşı ağır değildir. Caydırıcılık ahlaki açıdan kusurlu bir kavramdır zaten. İdam cezası caydırıcı etki yapmış olsa bile masum insanlar da cezalandırılabilir. İstatistikler ölüm cezasının toplumun vahşileşmesine ve cinayet oranlarında artışa yol açtığını gösteriyor. A B D'de ölüm cezasına izin verilen eyaletlerde daha fazla cinayet işleniyor. iki bin on yılında ölüm cezasının kaldırıldığı eyaletlerde cinayet oranı yüz bin kişide yüzde dört nokta sıfır birdi. Ölüm cezasının uygulandığı eyaletlerde bu oran yüzde beşti. Bu hesaplamalar F B I'den alınan rakamlara dayanmaktadır. Ölüm cezası uygulanan devletler ile ölüm cezası olmayan devletler arasındaki fark bin dokuz yüz doksandaki yüzde dörtlük farktan iki bin ondaki yüzde yirmi beşe önemli ölçüde yükseldi. Peki diyelim kişi suçunu itiraf etti ve itiraf ettiği suça göre idam edilmesi gerek. Bu durumda idam doğru mudur? Elbette hala yanlıştır çünkü sevdikleriyle tehdit edilmiş olabilir bu kişi ve sevdiklerine zarar gelmemesi için kendini feda edebilir. Bunun olası olmadığını düşünüyorsanız Murphy'nin dediğini hatırlayın. Ben film senaryosu söylemiyorum, öngörü yapıyorum. Bir şeyin olabilme ihtimali varsa olur. Nasıl ki doğumun geri dönüşü olmuyorsa idamın da geri dönüşü yok ve bu yüzden ikisi de doğru değil. Şimdi karşı argüman olarak bana yıllarca hapiste yatabilir karşı hüküm yüzünden diyebilirsiniz, evet. Kesinlikle çok doğru ancak biz burada acıyı azaltmaya çalışıyoruz ve ölüm birçok insana göre yıllarca hapis yatmaktan çok daha beterdir. Ve yıllarca hapis yattıktan sonra dışarı çıkma ihtimaliniz ve tazminat hakkınız vardır. Yani zaman olarak geri dönüş olmasa da tekrar dışarıda serbestçe yaşamaya geri dönüşünüz olmuş olur. Ancak idamın hiçbir geri dönüşü yoktur ve mümkün değildir. Bir idam mahkumunun son günü kitabında yazıldığı gibi karakter kürek mahkumiyetini reddedip idam edilmesini ister. Ancak daha sonra şu sözler dökülür ağzından. Ölüm cezası. İşte beş haftadan beri beni varlığıyla donduran, ağırlığıyla ezen bu tek düşünceyle yaşıyorum. Acıyı azaltma demişken antinatalizmle ilgili videolarıma bakmanızı öneririm. Potansiyel doğacak çocuğunuzun kesin olarak acıdan korumanın tek yolu antinatalizmdir. Diyelim suçlunun kamera kayıtları var ve suç işlediği bariz görülüyor. Bu durumda dahi idam doğru bir ceza değildir. Çünkü deepfake teknolojisi aşırı gelişti. Bu teknolojiyle başka bir insanın yüzünü suçlunun yüzüyle değiştirebilir ve suçsuz bir insan idam edilebilir. Sonuç olarak idam geri döndürülemez bir cezadır. Yanlış karar verilebilir, suistimale açıktır, caydırıcı değildir. İnsanlar yanlış bir kararın kendi başına gelmeyeceği düşüncesiyle idamı destekliyor ve bu yanlıştır.
Dedim ki idam cezasının kaldırılması lazım. Sebebi basit, bilimsel bir şey. Adamı astın.
Suçsuz olduğu ortaya çıktı.
Mahkeme karar, suçsuz ne yapacaksın? Geri getiremezsin. Şimdi adama işkence yapıyorsun.
Adamın bir tarafını sakatladın. E ortaya çıktı ki adam bir şey bilmiyor. Veyahut suçsuz.
Suçsuz. Veyahut da suçlu da olabilir.
E ne yapar?
Kanun dışında bir cezaya verilemez ki.
Aha, ya, hayır, evet, nasıl geri getireceksin adamın zarar verdiğin organını? Mümkün değil.
Yaşayan pek çok kişi ölümü hak eder. Ölülerden bazıları da yaşamı. Yaşamı onlara geri verebilir misin? O halde idam istemek konusunda hevesli olmayın. J R R Tolkien, Yüzük Kardeşliği.